Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler, kardeşler. Bugün eve mono amfi bağladım. Bas amfisi. E, dört ohm'da yedi yüz R M S civarı verdiği söyleniyor. iki ohm'da bin iki yüz R M S, bir ohm'da bin beş yüz R M S köprü şekilde veriyor. Elimde Kenwood H Q R üç bin beş yüz R M S, bin beş yüz watt peak değeri bas var. Bir adet trafomuz var otuz amper. Bir adet akümüz var on sekiz amper. Ee, aküden paralelledik. Voltajı adaptör yardımıyla on dört nokta dörde sabitledim de çalışırken düşüyor. Yapacak bir şey yok. Bir yandan da akü şarj ediyor kendini çünkü. Ee, burada bir adet multimetremiz var. Bir adet ampermetremiz var. Arka tarafta. Evdeyken neler yapabileceğiz? Her şeyi göreceğiz. Şu şekilde. Bu arada gain sıfır, bas sıfır, bass boost. Ee, L P F'de frekans otuz beş, L P F kırk, bass equalizer frekansı otuz beşte. Birazdan bas şu an girdi yavaş yavaş. Görünüyor mu? Hareket ettiği görünüyor mu? Çok güzel. Birazcık buradan gain verelim. Normalde gain açmanızı tavsiye etmem. Şu an en fazla on üç nokta dokuz amperi görmüşüz. Yani yüzde yirmi gain falan açık. Biraz bass boost açıyorum. Çeyrek bass boost açtım. Voltajımızı görüyorsunuz. Biraz daha gain açtım. Şu an yarım gain. Gayet güzel esniyor. otuz altı amperi gördük en fazla. Voltajımız da on üç nokta dokuza düşüyor. En çok. Biraz daha gain verirsek. Şu an yüzde altmışlarda gain'imiz. otuz dokuz amperleri gösterdi bize. Basın içine bir şeyler düşmüş. Çatara patara ediyor yüzden. kırk bir amperi gördük.
Daha bir tonlu bir müzik açalım. Bu arada bilgisayardan sesimiz YouTube'dan full. Ee, kendi bilgisayarın sesi yüzde elli. elliye sabit. Ee, tonlu bir müzik olarak ne açabilirim? Bass I Love You açalım. Bunun frekansları çok alt olduğu için basa zarar vermemek adına biraz kısmak istiyorum. Gain'i şöyle bir yüzde otuzlara çektim. Bilgisayardan seslerimiz hala aynı. Şöyle birazcık açabiliriz gain'i. Güzel esnemeler. Yaklaşık otuz iki hertzlere, bazen on beş hertzlere kadar düşüyor. Çok güzel bir free air yapıyor şu an. Maşallah var. Voltajımız da Allah'a şükür güzel. Kablolarımızda fazla bir ısınma yok. Şu an kaç amperlerde? on dokuz amperlerde. otuz ampere çıkıyor bazen. Amfiler biliyorsunuz anlık olarak çeker amperini. Tonlamalar çok güzel. Bir de başka bir şarkı açalım. <coughs> Şöyle kırk dört hertz <clears throat> bir şarkı açtım. Şu an mıknatısı ısındı biraz basımızın. Amfimiz güçlü. Voltajımız on üç nokta sekize düşüyor. Amper otuz dört sabit. Tonlamalar gayet güzel.
Kickler çok iyi. Kabin olmadığı için basta pır pır sesler var. Kabin olsa öyle sesler duymayacaksınız. İçine de sanırım biraz toz moz girmiş. Çıtırtılar var. Bayağıdır yatıyordu bu bas. Voltajımız on üç nokta yediler, on üç nokta sekizlerde. Amperimiz otuz üç, otuz ikilerde, yirmi yedilere düşüyor. Bu şekilde göründüğü gibi. Evde amfi bağlamak isterseniz aküsüz bağlamamanızı tavsiye ederim. Bu videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.